Herkese merhabalar. Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Evet, havalar güzel ısındılar. Hatta hafta sonu bayağı yakıcı olabilir diye de korkuyorum. Bazı yerlerde çok sıcak olacak uyarısı var. Bakalım ne kadar dayanacağız biz de bu sıcaklığa. Bu saksıdaki Annium Sunburst'lerim gayet mutlular. Elhamdülillah bunlar güzel köklendiler. Ama şimdi birazdan arka bahçeye diktiğim, geçenlerde yaptığım saksı aranjmanına bakacağım. Onun kökündeki mesela çürümüş. Yani illaki her dikilen mutlu olmayabiliyor. Bulunduğu yere göre değişiklik gösteriyor. Yani yanındaki bitkiler bile etkiliyorlar işte orayı sevip sevmeyeceklerini. Evet, ama bu saksıdaki her şey hemen hemen gayet mutlu. Bu hatta fazla büyümüş yani, bakar mısınız? Burada yakut kolyesi, aşağıya olan yaprakları. Şimdi bunlar yukarıda güneş gören dombul dombul yapraklar gördüğünüz gibi. Bu uç yapraklar zaten hani o kadar dombul olmayabilir. Ama şunlar ne kadar ince. Buradaki çünkü Fred Ive'ın arkasında kalmış bunlar. Ve buradaki Annium Sunburst'un arkasındalar. Dolayısıyla da uçları incecik incecik olmuş. Benim o zaman ne yapmam lazım? Bu Annium Sunburst'ü, pardon Annium Sunburst değil, Fred Ive'ı buradan çıkarmam lazım. Evet, onu aslında hemen şöyle sökebilirsek süper olacak. Evet. Ay. Zaten bu da burada tam güneş göremediği için kırılıyor çıtır çıtır yapraklar. Bunu buraya ben koyuvermiştim ama gayet güzel tutulmuş orada. Fred Ive zaten en kolay büyüyenlerden bir tanesi. Dibinde de bir tane Ghosty yapraktan çıkmış ama güneş çok azaldığı için şekli şemali bozulmuş. Şimdi bunu şöyle koyacağım. Biraz sonra alayım tepsiyle gelip. Evet, burası açık oldu o zaman. Oradan çıkarınca tabii toprağı da birlikte çıkmış oldu. Şimdi zaten biliyorum ki ben bu Echeveria Sahara'da kocaman olacak burada. Yani bu saksıyı biraz ittirmem lazım da şimdilik şöyle bir idare edelim. İnşallah ucundakiler güneş görebilirler. Burası ama güzel bir böyle dolgun dolgun aranjman oldu. Evet, bu sedumumuzda çiçek açmış. Bakar mısınız? Maşallah. Evet, sedumlar genel olarak çiçekteler. Şimdi beklediğimiz şey de buradaki yakut kolyesinin de güzelce inşallah kendine gelip orayı doldurması. Evet, ben aslında bugün niye bir video çekeyim dedim. Echeveria çöpleri atayım, elindeki kellelerini alacağım. Pardon, kellelerini değil, tomurcuklarını. Şimdi ben tomurcuktan bayağı echeveria büyüttüm. Şimdi birkaç tane tomurcuklanan echeveriyam var. Onlardan koparıp, çünkü yani bunların illaki çiçek açmasına gerek yok. Ben şunu şimdi buradan alacağım böyle direkt. Tam açmadan, enerjisini çiçeğe harcamadan bunları bir toprağa dikeceğim. Bu da kendisi büyümek için harcasın enerjisini. Maşallah her taraflarda otlar hemen bitiyor. Hemen. Hiç 2 gün ara verin, hemen ne kadar da hızlı büyüyorlar. Yani bu sukulentler bu kadar hızlı büyüse çok memnun olacağım yani otlar kadar. Şu alttaki kuru yapraklarını da alalım. Burada bayağı bir çöp oldu. Aşağıdan yavru versin. Kuru yapraklarını alalım da. Evet. Şimdi burada bir echeveria çiçeğimiz var. Mesela bunlar da Echeveria, bu neydi? Neon Breaker galiba. Bu açtı çiçeklerini. Zaten bunun da sapından çok büyütebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok minicik yaprakları. Yani yeterli enerji olmayabilir. Ama biliyorum ki bundan yavru üretebilirim. Çünkü şu yapraklar gayet büyük. Bir de burada şunun yavrusunu alacağım. Burada da yine evet bu kocaman. Bunun da yavrusu, aman çiçeği oluşmaya başladı zannedersem. Çiçek, çiçek mi yavru mu bazen şey yapamıyorum. Bunlar çünkü böyle tepeden de uzayıp veriyorlar yavrularını. Neyse bu birkaç gün daha dursun, bunu sonra alacağım. Bunun bir eşi arkada, arka bahçede. Onun da ortası, onunkisi bayağı büyüdü çiçeği. Onun çiçeğini de koparmak istiyorum. Şu echeveryaların kurumuş çiçeklerinde kurumuş çiçek ve kurumuş yaprak. Yani bunların ölü çiçeklerinin de temizlenmesi lazım.
Evet. Şunları şuraya birlikte atalım da oradan toparlarım. Başka bir de şuna bakayım. Aslında bu echeveriyamdan çok yok. Bu bir tane almıştım geçenlerde. Acaba bunu kullanabilir miyiz çoğaltmak için? Kessem çiçek de çok güzel açacak. Evet. Echeveria da buradan bir yavru vermiş. Çok şükür bu da tek. Yani tek olanları tabii çoğaltmak istiyorum. Ama ana olanı da öldürmek istemiyorum. Mesela burada da bir tane var. Bu da tek. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum yani. Maşallah her taraf kuru yaprak dolu. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Bir tane ot gördüm. Onu da alalım. Heh. Evet. Başka echeveria çiçeği kullanabileceğim çoğaltmak için var mı? Arkada var biliyorum birkaç tane. Elimdeki az echeveriaların hepsini çoğaltmak istiyorum da. Mesela bunun da yaprakları ne kadar incecik. Çiçeğin etrafında çok minicik minicik, yani bunu da çoğaltabileceğimi zannetmiyorum. Ama bu da burayı çok sevmedi biliyorum. Bir türlü büyüyemedik yani bu yaza burada dayanır mı sıcaklığına onu da bilemiyorum. Bir de bu krasulalar çiçek de şimdi çok güzel bir sarı böyle çiçek açlar. Tam ortaları açılmadı ya da açıldı mı bilemiyorum. Galiba açılmış çünkü ölenleri kahverengi. Bu da ilk defa bence çiçek açıyor. Arka tarafta çok daha fazla toplu çiçeğim var bundan. O da ayrı bir güzel görüntü. Maşallah çiçekler, çiçek açmalar bitmedi bu sene. Evet, bir de şurada çiçeğini almak istediğim şu kırmızı eçeveriyalar var. Bu kırmızı eçeveriyalar çok yok bence enerjisine. Ama bu acaba şöyle bir bakalım. Bu sanki çiçek açmayacak. Bunun yavrusu böyle oluşacak gibi. Hiç çiçek açacağı benzemiyor. Resmen rozet oluşturacak buradan gibi ama emin değilim.
Onun için onunla dokunmayacağım. Kırmızılar bir burada var. Bir de şurada varlar. Onlarınkine de bakacağım. Yani hiçbirisi öyle çiçek açıyor gibi değil. Galiba bunlar rozetlerini böyle oluşturacaklar. Onun için onların büyümelerini bekleyelim. Bunlar zaten arkada eziliyorlar da. Bura çok yakın oldu. Aranjman yaparken bu her zaman bir dilemma. Yani yakın dikmezseniz güzel görünmüyor. Yakın dikerseniz büyüyünce birbirlerini sıklaştırıyorlar. Onun için sürekli bir seyreltme, budama şeyinde olmanız lazım. Ama o da kolay olmuyor çünkü <laughs> birisini kesince oranın şekli bozuluyor. Evet, şu çiçekler. Bu sedumun çiçeklerini seviyorum. Sarı sarı çok canlı oluyorlar. Ama temizlemesi birazcık zor oluyor. Evet. İşte bu da mesela benim daha önce çiçekten büyüttüğüm echeveriyam. Gayet güzel oldu. Bir de şuna bakalım. Bunu da denesek mi acaba? Bunun da ben çiçek açtırmayayım. Şunu koparalım ki enerjisini tamamen büyümeye versin. Şunu da alacağım buradan. Bilmiyorum bunlardan üretebilir miyiz ama şöyle 3 tane, çok yakın oldu görüntü. Echeveria dikmek için çiçeğimiz oldu. Bir de evet, kırmızılardan bilemedik. Kırmızı. Hops, önüne çiçek gelmiş. Birkaç tane de arkadan sökebilirsem. Aa, burada Echeveria Sahara'nın da çiçekleri oluşmuş. Aslında ben şunu da alsam mı? Yoksa burada çiçek açsa mı? Bilemedim yani. Bu çok güzel bir görüntü.
Burayı sevdi. Güneşe doğru yönelmeye başladı bu. Çok fazla güneş almıyor çünkü. Formu bozulur diye de korkuyorum açıkçası. Yani Sahara'ma gerçek ölçüsüne bir ulaşmasını istiyorum bunların. Arkadaşım bahçesinde görmüştüm. O kocaman bir, yani şu saksı kadar kocaman olmuştu. Daha oraya çok yolumuz var tabii. Ama inşallah o ölçüye ulaşacak diye ümit ediyorum. Evet. String of Bananas. Yani Senecio muz dizgisi. Böyle gayet uzadı. Neredeyse yere değecek. Bunu yere değdirmeye çalışıyorum. Çünkü yere değerse ne olacak yere değerse? Aşağıdan köklenecek. Yani çok az kaldı. Buraya eğer dokunabilirse buradan köklenip buradan da su alabilecek. O zaman güneşte yanma olasılığı çok daha az oluyor. Evet, bu buradan inşallah aşağı kadar inecek. Onun için birazcık yukarıya iki saksı astım ki bir aşağı yaklaşsın diye. Bir de Senecio'nun büyük muz dizgisi olanı var. Bu da şöyle, bu da yere yaklaştı. Gerçi bu yere yaklaştı da zaten altı beton. Ya altına saksı koyup oradan böyle bir güç almasını sağlayacağım ya da bunu üstü toprak, altı toprak olan bir yere çekmem lazım. Aslında bunun yapraklarının çok daha dolgun olması lazım. Yeşil olması lazım ama işte stresli saksıda o kadar iyi olmuyor. Çünkü bunun asıl şöyle gösterirsem, burada mesela bu saksıda görünüyor şurada. Saksıdan doldu, taştı, yerlere dağıldı. Oralarda hepsi kök salıyor. Şu yaprakların büyüklüğüne bakar mısınız? Dolgun, yeşil, kocaman kocaman. Ama işte bu ancak yeterli suyu olursa ve stres az olursa oluyor. Malum küçük saksıya asıp koyup asarsanız yeterli hiçbir zaman bitkisi olamıyor. Ben genel olarak gübre falan kullanmıyorum. Hani sukulentler güzel görünsün, dolgun görünsünler falan diye direktmen olan toprakta ne kadar büyüyebiliyorsa o amacım o. Yani elimdekilerle ne kadar güzel yapabilirim ona şey yapıyorum. Farklı bir şey almadan, kullanmadan biliyorum. Birçok insan kullanıyor gübre gibi bir şeyler. Ay şu kotiledonun çiçeğine bakar mısınız? Ne kadar güzel açmış.
Tam böyle arı kuşunun gelip toplayacağı cinslerden. Onun çiçeğini seviyorum, güzel. Evet. Bir de burada seyreltilmesi gereken bir yerimiz var. Buraya da bunu da yerde bir afraydı bu. Yerde kocaman çalı gibi olmuştu. Ön bahçede kullanacaktım. Orada burada süründü aylarca. En son budayıp şöyle bir baktım. Ha, bayağı güzel böyle ağaç gibi görünüyor. Karışık kuruşuk. Dik olarak diktim bunu. Aslında yataydı. Şöyle yukarıya doğru. Altına da köklensinler diye epey bir echeveria diktim. Bunların buradan kaldırılması lazım. Çünkü güzel köklendiler. Yani bunlar büyük olarak bayağı büyüyecek echeverialar. Burada ne kadar büyürler, formları nasıl olur, güneşe nasıl dayanırlar bilmiyorum. Ama buradaki yakut kolyemiz de güzel kendine gelmiş. Evet. Neyse. Burada bir de bunu budamayı unutmuşum mesela. Kalançonun çiçekleri bu ne zamandan kalmış? Fil tarihinden kalmış herhalde. Bunu nasıl unutmuşum ben? Evet, şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Ben birkaç tane de arkadan çiçek sökeceğim. İnşallah onları güzelce bir toprağa yatırırız. Evet. Arka tarafta, arka bahçede olan echeveria da bu. Evet, alttan koca yapraklar. Ya bunun da çok yaprakları kuruyor. Şöyle bir dolgun dolgun olamadı yani bu. Evet, çiçek açacak. Bu çiçek galiba. Yani ortadan pek öyle rozet gibi görünmüyor. Onun için bunu hiç öyle şekil mekil bozuntusuna vermeyeceğim. Direkt. Bunu da toprağa güzelce gömdük mü? İnşallah şuralardan birkaç yavru elde ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bu echeverialar nasıl çalışıyor? Yani çiçekler. Bu çiçek sapı. Bu çiçek sapları nasıl çalışıyor? Programlanmış bu. Yani çiçek açmak üzere. Bu sap buradan çıkıyor. Tepesindeki birkaç yapraktan tam tepeyi yani keseceğim.
Burayı atıyoruz. Ve bu sürekli çiçek açmaya çalışacak. Bazen yanlardan da çiçekler çıkarıyor. Biz o çiçeği engelleyip yanlarından, şuralarından yavrular vermesi için buna işlemde bulunuyoruz. O çiçekleri sürekli koparmak gerekiyor. Bir de burada bir tane echeveriyam var. Bu echeveria da tek yavru veremedi ne yazık ki. 1,5 yıl oldu bunu buraya dikeli. Aslında bununla birlikte aldıklarım yavrular verdiler. Yani aşağıdaki kuru yapraklarını da koparıyorum. Yani geçen sene bu kenarda olup da yani burası böyle duvar kenarındaki boydan boya çiçekliğim. Hepsini sukulent doldurdum. Ölmeyen echeveriyalarımdan iki tanesi. Yani geri kalan hepsinin kökünü kurt kesti geçen sene. Kurt kesince de sıcağa dayanamadığı için hepsi öldüler. Buradan onun için echeveriyaları ben söküp söküp hep başka yerlere diktim. Kurtarmaya çalıştım geçen sene. Sukulent çadırını aldım, üstünü kapattım. Ya da saksıları aldım, köklensinler tekrar dikeyim diye. Neyse çoğunu kurtardık. Bir ölmeyenlerden bir bu echeveriyam var. Bir de bu büyük. Yani bundan iki taneydi. Bunun bir tanesinin kökünü kesti kurt. Ölmeden kurtardım onu, sonra ön bahçeye diktim. Bu burada duruyor. Bunun köküne dokunmadı geçen sene. Bir de buna dokunmadı. Şu öbeği bu yıl diktim. Yani onun kellesini koparmıştım şuradan. Kenarından yavrular verdi. Bu sukulent çadırında büyüdükten sonra buraya aldım bunu. Ama bu 1,5 senedir burada ve hala bu kadar. Yani pek böyle büyümeye falan niyeti yok herhalde. Şu alttaki kuru yapraklarını ben yine de çıkarayım da. Belki oralardan yavru verir. Şimdi enerjisini de yine buraya harcamasını istemiyorum. Kendisi yavrular falan verebilir. O yüzden bunu koparacağım. Bundan inşallah bir yavru, bir iki tane olsa gayet iyiyiz. Yani öyle çok istemiyoruz. Şunu da dik keseceğim. Eğimli olmasın. İki tane de burada echeveria kellemiz var. Evet. Echeveria köklerimizi, çiçeklerimizi getirdik. Değişik echeveriyalarımız inşallah güzel yavrular verecek. Şimdi bir de bu Aeonium Sunburst'te bu kocaman bir rozetti, gerçekten çok güzeldi. Nazarlar değdi. Bunu ben yaptığım bir tane saksıya dikmiştim. Dün öyle bakarken baktım köklenmemiş. Köklense de tam kök mü değil mi bilemedim. Yani buralar gayet böyle çürümüş. Yani burada onun için şuradan ben aşağıdan ya da yukarıdan diyelim keseceğim bunu.
Şöyle bunu gölge bir yere güzelce dikeceğim. Yani bunun sakin sakin köklenmesi lazım. Bunu bilemiyorum. Yani burada çok hasarlar olmuş. Belki içi hala okeydir ama onu risk etmeyeceğim. Direkt bunun köklenmesi için bir yere dikeceğim. Şimdi diğer sukulent, echeveria kellelerimizi de şimdi bu yeni tepelerini keseceğiz. Çiçeklerini istemiyoruz. Bu çiçekleri çünkü enerjiyi alıyor. O zaman kenarlarından patlamak için bir enerji sarf etmiyorlar. Evet, bir de bunun da burada çiçekleri var. O çiçekleri de keselim. Evet, bunun da gitti. Şunun da tepesindeki görüntüyü kesersek. Tamam. 4. Bunu şimdi kesmeyeceğim. Çünkü içinde çok aşağıda, belki olur da üste doğru çıkarsa olabilir. Şimdi ben bunları güzel bir böyle toprağa yatıracak şekilde güzel bir saksı getireceğim. Güzel bir saksı dedim yani sulayabileceğim. Evet. Tepelerindeki çiçeklerini kestiğimiz çiçek sapları, echeveria çiçek sapları. Şöyle bir saksıya buraya birkaç tane de koydum. Mesela bu daha önceden kopardığım bir çiçek sapı. Echeveria Liliana'nın çiçeği galiba bu. Şimdi tepesini kopardığın halde buradan yine bir çiçek açmaya çalışıyor. Tam çiçek mi değil mi şey yapamıyorum ama galiba çiçek. Onu koparacağım. Tekrar bunu dikeceğim. Yani bunun yaprakları çok kuvvetli olmadığı için yanından yavru vermeyebilir. Ama biliyorum şunlardan daha önce yavrular elde ettim. Onun için onları şöyle dikeceğim. Eğer bundan verirse çok süper olacak. Bunun da altını birazcık dün kırdığım için güzel değil. Şöyle güzelce keselim.
Evet. Bunlar gölgede duracaklar. İnşallah köklenecekler. Bir de dün sökmüştük bu. Dün söktüm de ama videoyu bugün devam ediyorum. Bu daha önce söktüğümüz bir Fred Ive. Bu da yani kiviler, anim kiviler çok güzellerdi gerçekten. Kışın bir soğuktan mahvoldular. Soğuk ve yağmur böyle kurutmuştu. Şimdi de sıcak. Yani tam anlayamadım. Hani etrafta görüyorum insanların bahçelerinde koca öbekler halinde kiviler var. Ama demek ki daha iyi büyümesi gerekiyormuş. Bunu ben sukulent çadırıma alacağım. Bunu da yine köklendirmek için başka bir yere dikmem lazım. Bu ancak sukulent çadırında kendine gelir. Bilmiyorum, onları aslında istiyorum bahçede kivi ama henüz dayanamadılar. Yani ya herhalde bir saksıda büyütüp köklerini iyice güçlendireceğim, kuvvetlendireceğim. Saksı toprağıyla birlikte dikeceğim ki oraya yaprakları yerleşsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıracağım. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz de kendi sevdiğiniz bir şeyi yapma fırsatı bulursunuz inşallah bugün. Çoğaltmaya çalıştığınız sukulentlerinizden bol bol yavrular almanız dileğiyle. Hoşça kalın.